Price, kızı kaybettik. Anlaşılan helikopter onu Sibirya'daki bir elmas madenine götürdü.
Başkan fırlatma kodlarını vermeden ve Makarov Avrupa'yı bir cam gibi parçalamadan elimizde tek bir şans olacak. Botlarımız yere değer değmez aşağısı epey hareketli olacak.
Neyse ki sen uyum sağlarsın ihtiyar.
Siz Yankiler biliyorum ki tüm övgüyü alacaksınız. O yüzden Yuri ve ben o rehineleri almadan etrafa göz kulak olacağız.
Tamam, atışlarınıza dikkat edin beyler. Kimse ölü bir rehine istemez.
Plan nedir patron?
Herkes düşman.
Yalan da değil.
Hazır mıyız? Sakin ol Grange. Silahlarınızı doldurun. Hazır olun.
Şimdi. Temas saat 12 yönünde. Dikkat edin! Roket atar!
Durum nedir?
Ben iyiyim. Temiz.
Dikkat edin! Grange, Truck, solu temizleyin.
Geri kalanlar benimlesiniz.
Hedefler saat 12 yönünde. Yukarıda.
Görüyorum.
İndirin onları. Temiz.
Trak, senin sıran.
Tamamdır.
Sakın durmayın, hadi. Buradan çıkmak için başka bir yola ihtiyacımız olacak.
Soldaki merdivenlerin boşluğunda gidelim. Overlord, ben Sandman. Maden ocağındayız. Hava desteğine ihtiyacımız olacak.
Olumlu Sandman, sizin için bir Predator gönderiyorum.
<laughs> Yetişmeye çalışıyorum.
Ateş, ateş, ateş!
Trabzanlardan atlayın, kımıldayın.
Viper 4, birlikleri aldık.
Viper 6, takımlar aşağıda. Savunma düzenine geçiyor.
UAV tam dolu, AGM'ler ile istasyonda saldırıya hazır.
Viper 4, inşa bölgesindeki hedefleri alıyorum.
5'ten fazla öldürme onaylandı. İyi iş.
AGM's online. İyi atış.
Şantiye bölgesine atlayın. Orada daha fazla siper var.
Yolda araçlar var. Saldırıya geçiyorum. Tamamdır.
AGM's online. İyi iş, birden çok kişi öldü. AGM's online.
Viper 6 şantiye bölgesine ilerliyoruz. Ateşinize dikkat edin.
Predator drone ready for next target.
Anlaşıldı 01. Bir sonraki bölgeye geçiyoruz.
İyi iş, birden çok kişi öldü. AGM's online. Predator drone ready for next target. İyi iş, birden çok kişi öldü.
Overlord karadan havaya roket insansız uçağımızı indirdi. Madene girecek farklı bir yol gerekiyor.
Oraya daha ağır ateş gücü olmadan inemeyiz.
Anlaşıldı Sandman. Odin 6 görev için gerekli yükün gönderilecek koordinatlar 7944.
Herkes beklemede kalsın.
Bu çok daha iyi.
İçeriye şimdi! Overlord içerideyiz. Hedefe şimdi yaklaşıyoruz.
Yuri, kapının icabına bak. Bekle.
İşte başkanın kızı.
Metal 01 durumunuz nedir? Başkanı kurtardınız mı?
Olumsuz Overlord ama kız bizde.
Tahliye için bir takım yollayacağız. Başkanı aramaya devam edin.
Kız bir şey söylemeye çalışıyor. Kız babasını madenin derinliklerinde tuttuklarını söyledi.
Gideceğimiz yer de orası. Hadi.
Asma yoldalar. İşte orada, onu gördüm. O zaman geç kalmadık. Bastırmaya devam edin.
Kancaları bağlayın.
İşte oradalar! İşte orada, orada!
Kapıyı geçmemiz gerek.
Bu güçlendirilmiş çelik. Bunu geçemeyiz. Başka parlak fikri olan? Benim var. Yukarıdan tepesine. Beni takip edin. Buralara patlayıcı yerleştirin. Buraya ve buraya.
Overlord tam bala. Başkan güvende.
Anlaşıldı. Takımını Rus başkanı almak için topla.
O iyi. Kızın hayatta.
Bu da ne?
İlerle, ilerle!
Overlord burası her an çökebilir. Kuşların gelip bizi alması gerek.
Anlaşıldı, Hammer 1 yolda. Tahmini 30 saniye bekleyin.
Pozisyonunuzu koruyun. Tahliye ekibi 30 saniye içinde burada.
Daha fazla kötü adam geliyor.
Sol yana dikkat! Hammer 1 bizi kurtaracak mısınız ya da ne sikim yiyeceksiniz?
Neredeyse geldik, biraz daha dayan.
Metal 01, burası Akbaba 6. Hadi şu lanet yerden çıkalım.
Kulağa güzel geliyor 6-1. Pekala gidelim hadi.
Kımıldayın! Hadi! Vuruldum, vuruldum! Gidiyoruz!
Yuri! Yuri!
Başkan alın! Bu lanet yerden çıkmamız gerek.
Başkan güvende! Ben seni koruyorum!
Price gitmen gerek. Başkanın çıktığından emin ol.
Bunu aklından bile geçirme dostum. Bu işte beraberiz.
Adam...
Roket!
Truck sağ tarafı kolla.
Arkamda olsan iyi edersin. Sandman gitme zamanı hadi!
Siz gidin. Çabuk gidin buradan.
Roket atar!
Dayanın!
Gitsene git git.
Burada kalamayız. Ayrılmamız gerek.
Hayır! Bizi oraya geri indir.
Aşağısı çok yoğun. Geri dönersek hepimiz ölürüz.
Sandman duyuyor musun? Sandman cevap ver. Sandman beni duyuyor musun?
Binlerce insan Büyük Başkan Vorshevsky'nin Moskova'ya dönüşü için toplandı.
Sandman hala orada mısın?
Rusya ile Birleşik Devletler arasındaki barış görüşmelerinin başladığı onaylandı. Diğer alınan bilgilere göre aşırı milliyetçi lider Vladimir Makarov hala kaçak.
Rus Başbakanı barış toplantısı için Hamburg'a hiç ulaşmadı. Nerede olduğu bilinmiyor. Kimse bunun barış müzakereleri için ne anlama geleceğinden emin değil.
Bu tarihi günde iki büyük ulusun temsilcileri arkanda birleşmiş şekilde duruyor.
Savaşta bir sadelik vardır.
Zamanla bu dostluğun gücünün gelişeceğine inanıyorum.
Tek sır saldırmaktır. Buna cüret edersen dünya teslim olur. Tarihin akışını değiştirecek olanın tek bir adamın iradesine bağlı olduğunu ne çabuk unuttular.
Arkasından dünya barışının geleceğini umut ediyorum. Var olunuz. Barış ve özgürlükten başka bir şeye dayanamaz.
Kim o?
Mahkum 627. Senin için geliyorum Makarov.
Duymadın mı Price? Savaşın bittiğini söylüyorlar.
Benim savaşım seninle bitecek.
Tıpkı Yüzbaşı McTavish'in sonu gibi mi? Söylesene Price. Onun ölmesi ne kadar vakit almıştı? Dünyanı tek tek başına yıktım. Seni bulmam ise an meselesi.
Uzaklara bakmana gerek kalmayacak.
Arabadan çıkın!
Bu zırhların bizi koruyacağından emin misin?
Bize zaman kazandıracaktır. Nikolay, sistemlerine sızabildin mi?
Üstünde çalışıyorum. Arapçam biraz paslanmış.
Ateş!
Looks like they know we're here.
Güvenlik sistemlerine bağlandım. Makarov en üst kattaki avluda.
Buraya kadar. Makarov buradan canlı çıkmayacak. Hazır ol. Bu soğuk için. Dikkatlerini çektik. Karşılık verecek ikinci dalga her an gelebilir. İşte geldiler. Tam vaktinde. Arabaları ateş et.
Makarov'un orada küçük bir ordusu var.
Ona yardımı dokunmaz. Asansörlerin kontrolünü ele geçir ki kaçamasın.
Tamamdır.
Kalkmalarına izin verme.
Roket atar ikinci katta!
Siviller dışarı çıkıyor. Ateş etme.
Nikolay, Makarov nerede?
Halen avluda. Ama hareket halinde.
Onu kaybetme. Neredeyse vardık.
Düşmanlar yürüyen merdivendeler.
Yürüyen merdivenlerin üstünde. Nikolay, bize şu asansörlerin kontrolü gerek.
Neredeyse hallettim.
İleri doğru zorla.
Asansörlerin kontrolü bende. Sizi gönderiyorum.
Asansör önümüzde.
Makarov restoranta doğru gitti. Aynı katta. Yanında bir sürü koruması var.
Bizi nasıl bir direniş bekliyor?
Yarı otomatik ve saldırı tüfekleriyle birlikte 40'tan fazla gelen var. Düşman helikopterleri size doğru yaklaşıyor.
Biri çatıya doğru uçuyor. Muhtemelen Makarov için gidiyor. Ateş et, indirelim. Ateş etmeye devam et. Dikkat et!
Zırhımız parçalandı. Nikolay, bize başka bir asansör lazım.
Anlaşıldı.
Daha fazla dayanmayacak. Atla!
Makarov'un helikopteri şimdi indi. Şu an oraya geliyor olmalı.
Hiçbir yere kaçamaz.
Dikkatli olun. Barikat kuruyorlar.
Bomba atıyorum. Dikkatli ol, yürü, artık zırhın yok.
Sağınızda birden fazla düşman var.
Sıkıştırmaya devam edin. Neredeyse ona ulaştık. Göz yumamayız. Göz yumamayız. İlerlemeye devam. Restoran bu tarafta.
Hala orada. Neredeyse ona ulaştınız.
Hedef iki yönünde.
İşte orada. Şu helikoptere dikkat et.
Roketler!
Yuri.
Boş ver beni. Bunun kaçmasına izin verme.
Makarov çatıya doğru gidiyor. Tam önünde. Koşmaya devam et. Helikoptere ulaşmaya çalışıyor. Koş!
Goodbye, Captain Price.